Tüm Türkiye'de olduğu gibi Düzce'de de İstanbul'un Fethi'nin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Düzce Belediyesi Kutlu Fethi'nin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümünde Mehteran Takımı ile Düzce sokaklarında vatandaşların kulağının pasını sildi. Belediye önünden marşlar eşliğinde harekete geçen Düzce Belediyesi Mehteran Takımı İstanbul Caddesi üzerinden Anıtpark'a kadar yürüdü. Mehteran takımının bu anlamlı gösterisi çevredeki vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü.